Lokman Hekim buyurur, yavrucuğum, taş da taşıdım, demir de. Ancak kötü konuşmadan daha ağır bir şeyi görmedim. İnsanın gerçek yüzü, zorluklarla denendiği, nefsinin damarına basıldığı zaman ortaya çıkar. Nitekim Hazret-i Ömer radıyallahu an, yanında bir kimse övüldüğü zaman, öven kişiye şu üç şeyi sormuştu. Sen onunla hiç komşuluk, yolculuk veya ticaret yaptın mı? Muhatabı üçüne de yapmadığını söyleyince, zannedersem sen sadece onu camide Kur'an okurken başını salladığını gördün, dedi. Adam, evet ya Ömer, benim gördüğüm de öyleydi, karşılığını verdi. Bunun üzerine Hazret-i Ömer radıyallahu anh, o zaman fazla metihte bulunma. Zira ihlas, kulun boynunda yazılı değildir buyurdu. Burada Hazret-i Ömer radıyallahu anh'ın verdiği ölçü, zahire aldanmamaktır. Bir kimse hakkında doğru bir kanaat sahibi olmak, onun fiillerine, beşeri münasebetlerine ve malumatına da bakmak gereklidir. Menfaatinden imtihan verip geçer not almamış bir şahsın, salih biri olduğuna şahitlik etmenin yanlış bir davranış olduğudur. Komşuluk da insanın gerçek hüviyetini ortaya çıkaran bir hadisedir. İnsan, kötülüğünü gördüğü bir kişiden uzaklaşıp ondan kurtulabilir. Fakat kötü bir komşudan kurtulabilmek bu kadar kolay değildir. Bu sebeple komşuyu iyi seçmek gerekir. Hatta bu hususta ev alma, komşu al sözü meşhur olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de devamlı ikamet ettiğiniz yerde kötü komşudan Allah'a sığınınız. Göçebe olduğunuz yerdeki kötü komşu nasıl olsa bir müddet sonra sizden ayrılır buyurmuştur. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh da komşunla kavga etme, misafir gider, o kalır buyurmuştur. Bütün insanların güzel komşularla yaşamak istediğini düşünürsek, evvela kendimiz güzel bir komşu olmalı, daha sonra da salih komşular arasında oturmaya gayret etmeliyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu beyanı, komşu haklarına riayetin ehemmiyetini açıkça ortaya koymaktadır.
Cebrail bana daima komşu haklarını tavsiye ederdi. Öyle ki ben komşuları birbirine mirasçı kılacak zannetmiştim. Diğer taraftan komşulara huzursuzluk vermek büyük bir iman zaafıdır. Komşular öncelikle birbirinin şerrinden emin olmalıdır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ardı ardına 3 defa "Vallahi iman etmiş olmaz" buyurmuştur. Sahabiler, kim iman etmiş olmaz ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yapacağı fenalıktan komşusu emniyet içinde olmayan kimse buyurdu. Komşuluk o kadar mühimdir ki sadece bu dünya ile de sınırlı kalmamaktadır. Hayattayken salihlerle beraberlik zaruri olduğu gibi kabirde de onlara komşu olabilmek için çok ehemmiyetlidir. Nitekim hadis-i şerifte ölülerinizi salih insanların arasında defnediniz buyurulmuştur. Bu nebevi talimata riayet eden ecdadımız da Eyüp Sultan, Karacaahmet gibi salih zatların yakınına defnedilme arzusuyla bu gibi kabristanlıkları adeta birer şehir hacmine ulaştırmışlardır. Velhasıl Müslüman komşusundan mesuldür. Bu sebeple her şeyden evvel komşusunu rahatsız edecek davranışlardan sakınmalı, onun ufak tefek hata ve sıkıntılarına katlanmalıdır. Cenab-ı Hakk'ın sevdiği kişilerden birinin de komşusunun eziyetlerine Allah rızası için katlanan kimseler olduğunu unutmamalıdır. İnsan insana mağluptur. Hakikati nezdince komşusuna iyilik etmeli, böylece komşusu kendisine düşmansa onun düşmanlığını hafifletmeli, ne dost ne düşman ise onu dostluğa yaklaştırmalı, dost ise de muhabbetini arttırmalıdır. Nitekim ayet-i kerimede buyrulur: İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel yol neyse onunla önle. O zaman görürsün ki seninle aranda düşmanlık bulunan kimse bile sanki yakın dostun olmuştur. Ayrıca kötü komşusunu ıslah edemeyen kimse kusuru biraz da kendinde aramalıdır. Tıpkı Abdullah bin Mübarek Hazretlerinin şu nefs muhasebesi misalinde olduğu gibi.
O büyük Allah dostu, huysuz biriyle yolculuk yapmıştı. Seyahat sona erip ayrıldıklarında Hazret ağlamaya başladı. Dostları ona neden ağladığını sordu. O ince ruhlu hak dostu derin bir iç çektikten sonra, o kadar yolculuğa rağmen beraberimde bulunan arkadaşımın kötü hallerini düzeltemedim. O biçarenin ahlakını güzelleştiremedim. Düşünüyorum ki, acaba benim bir noksanlığımdan ötürü mü ona faydam olmadı? Şayet o, benim hata ve kusurlarımdan dolayı istikamete gelmediyse, yarın hesap gününde benim halim nice olur? Cenab-ı Hak bu hikmet ve hakikatlerin tefekküründe derinleşerek zarif, rakik ve ince ruhlu bir mümin olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin.